Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok iyi çok iyi iki tane boralo kodu göstereceğim. Şimdi hemen ilk kodumuzu gösterelim. İlk önce panoma giriyorum. Bakın gördüğünüz gibi, hatta şöyle göstereyim. Bir dakika durun, gidiyor ya. Ben onu hallederim şimdi. Arkadaşlar bakın. Şuradaki bakın şey. Bakın bunu girin. Burada yazıyor ama buraya 999 değil, ben yanlış yazmıştım. Panama öyle eklemişim. 9999 olacak. Videoyu orada durdurup şey yapın. Sonra girdiğinizde böyle elleriniz havaya kalkıyor. Eğer orayı 9999 değil de 0 yaparsanız elleriniz düşer. Hatta bir yapalım. Şuradan 0 yaptım ve kollarım geri geldi. Şimdi bir kod daha göstereceğim. Bu kodda Kevin'in kılıcının tutuş şekli. Bakın şurada bu, bakın bu parlayan bu. Bakın bu. Videoyu durdurup hemen yazın. Ben bekliyorum. Tamam, bir tane daha kodu var. 2 dedim de bir tane daha vardı. Şimdi unutmuşum o kodu. Tamamdır, siz yazmışsınızdır videoyu durdurup. Bir dakika durun, yanlış şey girdim. Oraya yanlış olacak, şu olacaktı. Şimdi aklıma geldi. Name olacak. Ben hemen gireyim. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şarjım bitiyor olduğu için şarja taktım. Şimdi öyle göstereceğim. Şöyle name olacak. Orası wiggle olmayacak. Böyle Kevin'in kılıcını tutuş hareketini yapabiliyorsunuz. Hatta şöyle kılıcımla göstereyim. Gördüğünüz gibi. Son bir kod daha var. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu daha kısa. Bunu girin. Bakın hemen göstereyim ben size. En başa gelelim. Bakın buraya play animation. Durdurdum şu an. Yazın. Sonra zaten devamını biliyorsunuz. Bunu buraya kadar aynı. Sonra nokta evoker nokta general boşluk a boşluk 9999. Bunu girdiğinizde de kollarınız gidiyor gördüğünüz gibi.
Ben az önce Kevin'in kılıcı şeyini yaptığım için bacaklarım böyle garip duruyor ama sizde normal gözükecek bacaklarınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu videomuz güzeldi bence. Bu kodlara girin. Eğer çalışmazsa yani ben bilmiyorum. Gösterdim size. Bu arada arkadaşlar şimdi ben bir şunu düzelteyim el sallayarak. Bu arada mesela bu Kevin'in kılıç şeyini el sallayarak falan ölerek durduramıyorsunuz diğerlerinde. Şöyle yapmanız gerekiyor. O kol şeyini el sallayarak de Bobby'nin kol hareketini şey yaparak halledebilirsiniz. Böyle el sallayarak falan. Bu Kevin'in kılıcını öyle yapamıyorsunuz. Oyundan bir çıkıyorsunuz. Sonra tekrar giriyorsunuz. Arka plan siyah göründü ama bazen bende öyle takılıyor. Şimdi bakın açılıyor. Açıldığında Kevin'in kılıcı hareketi düzelmiş olacak. Bakalım. Evet, düzelmiş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İstediğin panonuza eklemeyi bilmiyorsanız şuradan şey yapın. Buradan artı deyin, ekleyebilirsiniz. Ben şimdi şunu böyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonra tıklayınca otomatikman yazıyor bu. Bakın gördüğünüz gibi hemen yazdı. Arkadaşlar eğer videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Size bugün çok iyi boralo kodlarını gösterdim 3 tane. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Bir şey daha göstermeyi unutmuşum. Bunu çok kişi biliyordur. Buna giriyorsunuz ve böylece şimşek çarptırabiliyorsunuz. Bunu herkes biliyordur. Bir de böyle bir boralo böyle her el hareketi yaparak yaptığınızda size bazı arkadaşlarınız bilmiyorsa şey böyle el hareketi yapıyorsunuz sanabilir. Eğer videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Bu arada bir kapatmadan önce bir kutlu. Şöyle uzun zamandır uzun video atmıyordum. Şuradan bir tane havai fişek alayım. Şöyle bir iki tane. Arkadaşlar. Şöyle. Bir iki tane aldım. Tamamdır. Şöyle bir açımızı da değiştirelim. Arkadaşlar. Bir kutlayalım yani. Uzun zamandır uzun video atmıyordum. Uhu, uzun zamandır atmıyordum. Uzun zaman sonra gene geldi.
Sonunda uzun video attım uzun zaman sonra arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Allah. Heh. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğer videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi görüşürüz. Ve bye bye.